Süreci ilerliyor. Bu toplantı önemli. Türkiye A B D ilişkileri nasıl seyreder ve elbette en önemli konu Türkiye'nin terörle mücadelesine nasıl yansır? Bütün bunları konuşacağız. Konuklarım var. E, stüdyomuzda Anadolu Ajansı Dış Politika Analisti Özcan Tikit yanımda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Uzaktan konuklarım da İstanbul Aydın Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tarık Oğuzlu. Hocam hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum herkese.
Çok teşekkürler ve Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Abdullah Ağar da yine uzaktan konuğum. Abdullah Bey hoş geldiniz, merhaba.
Teşekkür ederim Serap Hanım. Size ve saygıdeğer konuklara selamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, Tarık Hocam sizle başlamak istiyorum. Bu toplantı birçok konuda önemli elbette. Türkiye'nin de e, e, Türkiye için önemli birçok başlık var. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın konuşacağı. Bu arada e, MİT Başkanı e, İbrahim Kalın da Amerika Birleşik Devletleri'nde, onun da ön, önemli temasları var. Onun da altını çizelim. Şimdi e, Hakan Fidan'ın ya da Türkiye'nin görüşeceği başlıklar, konular listesinde ilk sırada ne var?
Yani zannediyorum ki Irak'ta ve Suriye'de bizim topraksal güvenliğimizi ilgilendiren konular herhalde en önce konuşulacak konular arasında yer alacaktır hiç şüphesiz, ama eminim ki Gazze'de devam etmekte olan e, savaş da yüksek ihtimalle konuşulan konular arasında yer alacaktır.
En tepede.
E, sizler de söylediniz zaten F on altının satışı, e, bu süreçte karşılaşılabilecek olası sıkıntılar, problemler, bunlar göz önünde tutulacaktır, değerlendirilecektir.
Hı hı.
E, bunun dışında yine okuduklarımızdan çıkardığımız sonuç, Türkiye ile Amerika arasındaki ticari ilişkilerin şu anda bulunduğu seviyeden çok daha ileri bir seviyeye taşınması noktasında bir irade beyanı var. Bu belki altı çizilerek tekrardan hatırlatılacaktır uluslararası kamuoyuna.
Hı hı.
Yani otuz milyar dolar seviyelerinden yüz milyar dolar seviyelerine çıkması isteniyor. Ama bütün bunları bir an için unutup şöyle bir arka plandan baktığımızda ne görüyoruz? Şunu görüyoruz. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin eski, yakın geçmişte olduğu gibi gerginlik ve kriz üretir bir tondan uzaklaştırılıp çıkartılıp işbirliği ve konuşabilme kültürünün hakim kılındığı yeni bir mekanizmaya doğru evrilme noktasında bir irade olduğu. Şimdi Amerika'da da bu irade var.
Hı hı.
Açıkça şu an görüyoruz biz bunu. E, Türkiye'de de böyle bir irade var. Bunu da görüyoruz. E, böyle bir irade yakın geçmişte kadar pek yoktu sanki. Yani krizlerle birlikte, yani nereye kadar giderse gitsin ama işte krizler var, yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi artık ondan biraz uzaklaştık. Daha sağlam, daha sağlam dikişlerin atıldığı, sürdürülebilir bir işbirliğinin konuşulduğu bir ortama doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Bu olumlu ve değerli bir şey hiç şüphesiz. E, şunu da söyleyeyim müsaade ederseniz, yani bunun altındaki temel motivasyon bence Gazze Savaşı neticesinde Orta Doğu'daki gelişmelerin gittikçe e, kontrolden çıkıp bölgesel bir çatışmaya yayılma riskinin artmış olması, bu önemli bir şey.
Hı hı.
Artı Ukrayna'daki savaşın da çok yakın gelecekte sonlanma ihtimalinin pek mümkün olmamasının görülmesi, bir de küresel ölçekte Amerika ile Rusya ve Çin bloku arasındaki kutuplaşmanın bence her geçen gün artıyor olması.
Hı hı.
Sistemik düzeyde, çevresel ortamda ortaya çıkan bu şartlar Türkiye ve Amerika'yı birbirine sanki daha fazla yakınlaştırıyormuş gibi gözüküyor. En azından Amerikalıların Türkiye'nin stratejik değerini yeniden keşfetmeye başladıklarına dair bir e, görüş açıkçası bende hasıl olmaya başladı son zamanlarda.
Hı hı.
Umarım yanılmıyorumdur.
Evet, bu dediğiniz yerden hemen önünde durduğumuz haritaya dönmek istiyorum Özcan Tikit'le. E, çünkü bu yakınlaşma, e, bu Türkiye'nin terörle mücadelesinde, yani şu bölge haritasında Türkiye'nin yıllardır uğraş verdiği e, çabalara nasıl yansır acaba? Türkiye'ye yeni bir alan açar mı? Amerika Birleşik Devletleri sizin bahsettiğiniz bu e, Orta Doğu, Gazze'deki olaylar üzerine yaşanan Orta Doğu gerilimi, İran'la Irak'ta olanlar, üslere saldırılar vesaire. Bütün bunlarda nasıl bir pozisyon alır ve Türkiye'ye yaklaşımı nasıl olur Özcan Tikit?
Aslında bu haritaya bakıyoruz ama bu harita belki de bütünün küçük bir parçasını veriyor.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye ilişkilerinde çok daha geniş alanda e, ilişkilerin dolaylı olarak neredeyse direkte döndüğü bir e, süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Neyi kastediyorum? Doğu Akdeniz meselesinde aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri önemli.
Doğru.
Diğer tarafta Ukrayna meselesi ki e, A B D orada da neredeyse e, NATO'nun en önemli gücü olması sebebiyle ve Avrupa Birliği ile ilişkileri sebebiyle ve Rusya'nın esas hasmı olması sebebiyle e, neredeyse o meselede de Türkiye'nin komşusu haline gelmiş durumda.
Hı hı.
Zaten aşağısı Irak ve Suriye tamamen Türkiye ile neredeyse bir komşuluk ilişkisi. Buradaki askeri varlığı ve buradaki hava sahalarındaki kontrol gücü e, ve bölgeye yönelik planları, e, zaman zaman İran'la yaşadığı gerilimler e, Türkiye ile A B D'yi pek çok alanda e, aynı e, denklemin içerisinde ve karşılıklı bir müzakereye e, ve daha e, NATO müttefikleri olmaları sebebiyle de daha koordineli bir ilişkiye zorluyor.
Hı hı. Hı hı.
A B D bunu uzunca bir süre aslında görmemeye çalıştı. Burada çok sıkı bir koordinasyona ihtiyaç olduğunu ve Türkiye ile çok daha pozitif bir gündem geliştirmesi gerektiği gerçeğini görmemeye e, çalıştı.
Hı hı.
Ama geldiğimiz noktada az önce e, e, Tarık Bey'in söylediği gibi bugün geldiğimiz noktada A B D biraz daha pozitif bir gündemle Türkiye ile konuşmayı tercih ediyor.
Peki, şimdi burada olanlara bakarsak eğer yakından, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Irak'tan çekilme konusunda bir takım adımlar içinde olduğunu, Kuzey Irak'ta görüşmelerin başladığını biliyoruz.
Buraya gelecek olan. Evet. Evet.
Ben bunu sana vereyim. Ee, şimdi o böyle hop diye olacak bir şey değil. Zaten yavaş olacak bir süreç muhtemelen ama tam da bu dönemde önemli tabii, çünkü Türkiye'nin orada tamamlamaya çalıştığı bir dizi operasyon var Kuzey Irak'ta. Tabii Suriye'yi de soracağım. Şimdi bugünler neden kritik? Bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu temas sahaya nasıl yansır sence?
Şimdi Aslında A B D'nin belki kısa vadede ben Irak'tan çekilme planı olduğuna e, açıkçası düşünmüyorum.
Hı hı.
Öyle bir e, fikirde değilim. Ama Suriye meselesi, Suriye'den e, çekilmeye yönelik planların Pentagon'da e, ve istihbarat e, güvenlik mekanizması içerisinde biraz daha e, arka kapı diplomasiyle konuşulduğuna dair e, çok ciddi emareler var.
Hı hı.
Dolayısıyla Suriye'den çekilme meselesi evet ciddi bir gündem olarak Türkiye'nin de önünde e, duruyor. E, Amerika'nın Suriye'den çekilmesi meselesi. E, zaten e, Irak'tan e, çekilirse Suriye'den otomatikmen çekilmiş olacak. Onu da söylemek gerekiyor. Çünkü Suriye'deki üslerinin lojistiği çok büyük ölçüde Irak hattı üzerinden e, gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Suriye'de Irak'tan çekilip Suriye'de kalmaya devam etmesi gibi bir durum e, zaten söz konusu olamaz.
Evet.
Ama Amerika'nın Suriye'den çekilecek olacağını düşünürsek ki Asya Pasifik'teki gelişmeler gerçekten de e, Amerika Birleşik Devletleri'nin artık bu bölgeye daha fazla odaklanması gerektiğini, e, hakeza Ukrayna'ya daha fazla odaklanması gerektiğini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, kulağa rasyonel de e, geliyor bu çekilme senaryoları.
Ben biraz daha sahadaki durumu anlatmanı rica edeceğim.
Şimdi
Yani bizim şurada Suriye'nin kuzeyine örmeye çalıştığımız bir hat var ve artık onun son düğümüne gelindiğini de e, konuştuk.
evet.
E, neredeyiz biz şu anda e, tam e, Kuzey Irak'ta?
Şimdi bu
Çünkü e, İran'dan Suriye'ye doğru bir hat çizdi, değil mi e, Türk Silahlı Kuvvetleri?
şimdi bu e, Abdullah Bey'in konusu, ben çok e, girmeyeyim ama e, Türkiye'nin bu bölgelerde operasyonlar, pençe operasyonlarıyla çok ciddi operasyonlar yaptığını biliyoruz.
Evet. Tamam, onu Abdullah Ağar'a sorayım. Hı hı.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, burada Türkiye'nin e, Türkiye ile müzakere etmesi gereken mesele daha çok orada e, Talabani yönetimine verilen destek.
Hı hı.
Talabani yönetiminin şu anda e, işte Süleymaniye e, üzerinden ve tabii Kandil'i destekleyen hat aynı zamanda e, hem İran'ın desteğini aldığı hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin, çünkü Talabani e, yönetimi, oradaki e, K Y B yönetimi buradan e, P K K Y P G unsurlarıyla işbirliği yapıyor.
Hı hı.
Ve helikopterlerle Türkiye ne kadar buradaki hattı kapatmaya çalışsa da bu sefer e, aynı terör örgütü mensuplarının helikopterlerle taşındığına dair ve Süleymaniye'de bir havalimanında e, bununla ilgili eğitimlerin P K K'lı teröristlere eğitimler verildiğine dair e, çok ciddi istihbaratlar, yani artık tartışılması e, su götürmeyen bazı gerçekler e, söz konusu ve Türkiye bundan ciddi şekilde rahatsız ve bu rahatsızlığını muhataplarına e, iletiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun artık son bulması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla A B D Irak'ta kalmaya devam edecekse de bir şekilde burada P K K ile e, P K K'ya Süleymaniye'de e, üs sağlanması meselesini en azından Amerika Birleşik Devletleri'nin destek vermekten e, vazgeçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan eğer Suriye'den çekilecekse, bakın bence bu mesele çok daha önemli. Suriye'den çekilecekse nasıl bir senaryo ile çekilecek? Amerika Birleşik Devletleri daha önce iki bin dokuzda yaşadığımız şeyi tekrar yaşamamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, muhtemelen Abdullah Bey de katılacaktır bana. Çünkü daha öncesinde çekildiğinde burayı büyük ölçüde Rusya doldurdu.
Hı hı.
E, Esad doldurdu. P K K e, hani orada A B D çekildi ama P K K çok da çekilmiş sayılmadı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, burada Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle oluşacak süreçte nasıl bir denklem kurulacak? Bu boşluklar nasıl doldurulacak?
Bunu da
Eğer e, Amerika Birleşik Devletleri çekilecekse Türkiye ile bunun koordineli şekilde yapılması gerekiyor. Aksi takdirde biz burada İran, Rusya, P K K ve Esad dörtlüsüyle karşı karşıya e, kalabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri de bir NATO müttefiğine herhalde bu ihaneti e, yapmak istemeyecektir.
öyle mi dersiniz Abdullah Ağar? Yani tüm soruları size de soruyorum tabii. Bugünlerde bu süreç ve temaslar sahada nasıl bir, bir avantaj yaratacak mı? Bundan kazanımları olacak mı Türkiye'nin? Beklentiniz ne yönde?
Şimdi e, Serap Hanım, e, öncelikle şu, şuradan başlayalım. Şimdi bugün e, stratejik mekanizma var. E, yarın da e, Blinken'la Sayın Fidan'ın görüşmesi var. Yani bugünkü e, stratejik mekanizmada yapılacak görüşmeler, yarın yapılacak görüşmenin altyapısını oluşturması açısından da son derece önemli. Masada ne var? Neler konuşulacak? Şimdi öncelikli olarak Suriye. Şimdi Suriye derken tabii sadece Y P G, P K K meselesi değil, e, DAEŞ'la mücadele, e, Esad rejimiyle olan ilişkilerin seyri ve Gazze Savaşı'nın etkilemiş olduğu Suriye fotoğrafı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki varlığıyla ilgili fotoğraflar, olası senaryolar. Bu bir. Şimdi ikincisi Ukrayna Savaşı. Yani Rusya'nın Ukrayna Savaşı ve Türkiye'nin bu savaşta üretmiş olduğu rol. Üçüncüsü F on altılarla kendisini gösteren yeni nesil e, savunma işbirliği. F otuz beşler dahil, işte F on altı bizim Kaan uçağının motorlarının, F on altı motorlarının Türkiye'de üretilmesi meseleleri gibi bir takım meseleler. Enerji meselesi ki bu enerji meselesine yine Rusya, Rusya ile ilgili bir angajman var biliyorsunuz. Özellikle e, Türkiye'nin bir dağıtım merkezine dönüşmesiyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde yakından ilgilendiğini ve bununla ilgili son derece güçlü bir yorum ve etki peşinde olduğu gözüküyor. E, son derece önemli bir başlık olarak kendisini gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi e, terörle mücadele, terörle mücadelede Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı ki bu terörle mücadele meselesi sadece e, Suriye'yi kapsamıyor biliyorsunuz. Irak, Süleymaniye ekseninde Amerika Birleşik Devletleri marifetiyle P K K'nın Suriye ayağıyla K Y B arasında gelişen işler ve K D P'nin denklemde yer alması. Çünkü yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nden çok ilginç açıklamalar geldi. En büyük arzumuz Kürt birliğidir gibi filan.
Hı hı.
Şimdi böyle şeyler var. Ee, bir diğer tarafıyla da Hamas-İsrail savaşı, ama en önemli başlığı ben en sona bıraktım. Ee, Türkiye'nin Rusya ile olan ilişkileri.
Hı
Bugün e, artık Amerika Birleşik Devletleri'nin e, temel meseleleri, yani konuya dair paradigmasının başında Türkiye'nin Rusya ile geliştirmiş olduğu ilişkiler kendisini gösteriyor. Yani şimdi burada söylemeye çalıştığım şey şu. Ee, bir şekilde e, bizim Rusya ile ilgili geliştirmiş olduğumuz ilişkiler e, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki temel denklemin en önemli konusu. Yani bir derin anlaşmazlık Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri konusunda Rusya ile ilgili. Ve ilginç bir şekilde bu anlaşmazlıkla ilgili değişen fotoğraf Rusya'yı da çok rahatsız. Yani özellikle e, Rusya ekseninde de bu konuyla ilgili son derece önemli bir takım re- reflekslerin geliştiğini görüyoruz. Bu reflekslerin başında da Putin'in Türkiye'ye yapacağı ziyaretin ertelenmesi. Şimdi neyi, neyi kastediyorum? Şimdi tabii onlar da şunu merak ediyorlar. Yani yeni fotoğraf, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında İsveç'in NATO'ya girmesi Türkiye tarafından onaylanmasıyla birlikte ortaya çıkan yeni fotoğraf Rusya'yı ve Rusya'nın mücadelesini ve Türkiye ile olan ilişkileri nasıl etkileyecek?
Hı hı.
Tabii bu sadece Rusya açısından değil, bizim açımızdan da son derece önemli bir mesele olarak ortada duruyor.
Hı hı.
Bu açıdan bakıldığı zaman nereye gidecek? Şöyle bir cümle kuracağım müsaadenizle. Yani yabancı kaynak. Örneğin hatta şöyle, şöyle başlayayım. Ee, Ocağın sonunda e, Demokrat Parti'den iki senatör Türkiye'ye gelmişti biliyorsunuz. Ee, ve e, bunların evet e, Şahin'le e, diğeri neydi hocam?
Cindy Şahin'le. Diğerini ben de hatırlayamadım Abdullah Hocam ama e, kongrenin önemli üyeleri bunlar Türkiye ile ilişkiler bağlamında.
Durun isimlerini bulayım. Tabii tabii. Hah, e, Mor, Chris Murphy. Şimdi şimdi bunlar e, tabii e, geldiler e, ve çok ilginç bir takım cümleler kurdular. Dediler ki e, Şahin'in açıklamasındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişki potansiyeli, yani kazanç potansiyeli, menfaat potansiyeli Rusya ile olan potansiyelinden çok daha yüksektir tarzında bir cümle kurdular. Yani tercih edecekseniz Amerika Birleşik Devletleri tercih etmeniz sizin için iyi olur. Mealinde e, içinde hem havucu barındıran hem sopayı barındıran önemli bir cümleydi. Bir de ilginç bir şekilde Batı medyasında, özellikle Amerika Birleşik Medyası'nda şunu okuyorum. Şimdi örneğin işte Putin yakın zamanda ses getiren bir röportaj yaptı bir Amerikalı e, e, eski gazeteciyle biliyorsunuz.
Hı hı.
Oradaki Türkiye ile ilgili yorumlarından hareketle Rusya'nın Türkiye üzerindeki emperyal hedefleri, hesapları, Türkiye'yi Ukrayna Savaşı bittikten sonra Türkiye'yi işgal ve istilası ile ilgili projeleri gibi pek çok başlığı gündeme getirdiler. Şimdi burada tabii biz ne diyeceğiz, <laughs> ne yapacağız? Şimdi ya o kadar zor ki. Şimdi hep konuşmuştuk hatırlarsınız. Yani Türkiye e, Ukrayna Savaşı'nda denge siyaseti ve stratejisi aktif taraf benimsemişti.
Hı hı.
Şimdi bunun ne kadar zor olduğunu zaten yaşayarak gördük. Yani sonuçta iki tarafı memnun ettiğiniz alanlar var. Bundan hoşnutlar ama memnun edemediğiniz alanlarda çok daha yüksek sesleri çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi benzer fotoğraf nerede kendisini gösterdi? Gazze Savaşı'nda kendisini gösterdi. Hatta ben hatırlarsınız yapmış olduğum programda şöyle bir cümle kurmuştum. Gazze Savaşı'nda da denge siyaset stratejisi benimsemeliyiz. Aktif tarafsızlığı benimsemeliyiz ama Ukrayna Savaşı'ndan bin kat zor olacak. Ukrayna Savaşı zaten çok zordu.
Peki.
Bundan çok daha bin kat zorlu bir durumla karşı karşıya. Bitireceğim, bağlayacağım.
Hı hı.
Söyleyeceğim cümle şu. Şimdi öyle bir noktadayız ki, şimdi Atlantik ekseninde mi alacağız? Avrasya ekseninde mi yer alacağız? Yaşı, süreçlerdeki ilişkilerimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin gözünden mi bakacağız? Rusya'nın gözünden mi bakacağız? Onların
Sizin o zaman sorduğunuz soruları ben Tarık Oğuzlu'ya sorayım. Vaktimiz de biraz daraldı. Ardından da böyle F on altılarla ilgili...
hemen bitir. Son, son cümleyi söyleyeyim.
Ha.
Bizim Türk gözlüğünden, Türkiye gözlüğünden bakmamız gerekiyor Serap Hanım.
Hı hı.
Bakın o kadar büyük bir mücadele var ki Türkiye ile ilgili. Yani tam merkeze oturmuşuz. Hatta cümleyi şuradan bitireyim. Güney Kore basında yakaladım. Kendi cümlem değil. Türkiye Gazze'ye, İstanbul Gazze'ye bin yüz elli bir kilometre, Ukrayna'ya bin yüz elli kilometre. Tam işin ortasında ilginç bir şekilde dünyadaki çatışmaların yüzde elliden fazlasına Türkiye'den üç saatlik bir uçuş mesafesiyle ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şu an Türkiye dünyadaki yaşanan jeopolitik mücadelenin tam merkezinde ve herkes de bunun farkında ve herkes de bununla ilgili
Şimdi ben merkez farkında. Şimdi bu merkezde olma bize bir, bir, pek çok e, bu işi daha çetrefilli ve zor hale getirirken aslında bir yandan da avantajlar da yaratan bir merkezde olma hali. O yüzden Tarık Oğuzlu'ya sorayım. Ya bu kadar önemli konuların ortasındayız ama sadece dolaylı olarak ortasında değiliz. İşte terörle mücadele gibi direkt olarak bizim için, yani egemenliğimiz için önemli olan konular da var elbette içinde. Şimdi bugünkü buluşmanın devamında da atılacak adımlarla siz bugün artık bir dönüm noktasında olduğumuzu düşünüyor musunuz? A B D-Rusya ilişkilerine değindi Abdullah Ağar. Onunla ilgili nasıl seyreder sizce? Bir de şunu ekleyeyim, süreyi de iyi kullanabilmek için. F on altılarla ilgili bu süreç ne zaman? Çünkü her şey rayında gitse bile iki bin yirmi dokuzda teslim olacak bildiğim kadarıyla. F otuz beşlere Türkiye'nin bir milyar doların üzerinde ödediği bir rakam var. Orada bir hukuki süreç var. Tüm bu pazarlıklarda F otuz beşlere ödenen bu rakam F on altı pazarlığına dahil edilebilir mi? Türkiye'nin bu yönde talepleri olacak mı? Ne dersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Benim çok uzun zamandır Abdullah Bey de hatırlayacaktır, birlikte çıktığımız programlarda da söylemiş olduğum bir husus vardı. Şu anda onu yaşıyoruz. Uluslararası sistem bakın esnek iki kutuplu olmaktan çıkıp çok hızlı bir şekilde katı, rigid bir iki kutuplu düzene doğru evrildikçe diyordum ki Türkiye gibi sarkaç devletlerin, yani güç çarpanı olarak hareket edebilecek olan devletlerin uluslararası siyasetteki ağırlıkları artar.
Hı hı.
Yani esnek kaldıkça bu bizim manevra kabiliyetimizi güçlendirir. Aslında iyi bir şeydir ama şu anda yaşadığımız gerginliğe doğru gidiş sürecinde de pazarlık gücümüz artıyor. İşte Amerika ile Rusya arasındaki bu stratejik mücadelede Türkiye'nin ne kadar pivotal, yani kilit noktada bir ülke olduğunu şu anda Amerikalılar görmüşe benziyorlar.
Hı hı.
Bir de hatırlayınız, Abdullah Bey'in söylediklerine ufak bir katkı olsun diye söyleyeceğim.
Hı hı.
Çok yakın geçmişte Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Lake'in yazdığı Türkiye Metiyesini hatırlayın. Yani öyle bir kale, makale kaleme almış ki D M Türk <laughs> akademisyenlerinden, D M Türk stratejistlerinden daha özgüvenli bir şekilde Türkiye'nin neden Amerika için, Batı için önemli olduğunu söylüyordu mesela. O zihniyet şu anda Amerika'da oturdu. Bir de unutmayalım, Gazze Savaşı'nın sona ermesi de Amerika'nın şu an için çok daha önemsediği bir konu. Gazze Savaşı'nın sona ermesinde Türkiye ile yapılacak işbirliği de bence hiç olmadığı kadar kritik bir öneme şu anda haiz olmaya başladı.
Hı hı. Nasıl bir işbirliği yapılabilir bu konuda?
İşte, işte Türkiye'nin arabuluculuk faaliyetlerine katılması, bölgedeki ülkeleri e, İsrail karşısında bir baskı unsuru oluşturma noktasında örgütlemesi ya da Hamas'ın bazı noktaya getirilmesi, yani pazarlık sürecinde, müzakere sürecinde, rehinelerin salınması, ateşkes ilan edilmesi sürecinde Hamas'a bazı şeylerin kabul ettirilmesi noktasında Türkiye'den destek istenmesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep düşünülen şeyler ama önemli olan nedir? Zihniyet değişikliği. Yani Amerika şunu görüyor. Ne Ukrayna'da, ne Gazze'de, ne de Abdullah Bey'in söylediği gibi yakın coğrafyamızdaki sorunların çözümünde Türkiye'siz olma ihtimali zorlaşmaya başladı. Türkiye'de daha iyi takılırsa daha iyi sonuç alabilir.
Peki bu seçim, gelen seçim peki tüm bu bir, bir yoluna sokuldu diyelim yavaş yavaş bu sürece, bir de seçim var.
Hele bir de bu şey...
Mesela başkan değişirse nasıl etkilenir sizce?
Valla şöyle, o da çok ucu açık bir soru işareti. Ee, yani Trump'ın bence gelmesi dünyadaki güç boşluğunu, otorite boşluğunu, düzensizliği, istikrarsızlığı, jeopolitik çatışmaları ve krizleri bence arttırır. E, çünkü Trump'ın sanki dünya umurunda değilmiş gibi e, bir tavrı var.
Hı.
NATO'yu önemsemiyor. E, büyük güçlerle ikili düzeyde alver ilişkisi tarzı bir ilişki kurmanın sevdasında. Diğer küresel aktörler, bölgesel aktörler, yani Amerika'ya tırnak içinde söylüyorum, gıcık olan aktörler e, Trump'ın seçilmesinden mutluluk duyacaklardır. Çünkü onlar daha fazla bir alanın kendilerine açıldığını hissedebilirler.
Hı hı.
Bu kendisi kötü olmayabilir ama çıkaracağı jeopolitik sonuçlar kötü olabilir. E çünkü savaşı, gerginliği ve güç mücadele rekabetlerini arttırır.
Hı.
E Biden'ın gelmesi demek şu demek, şu anlama geliyor. Yani dünyada Amerika'nın bu kural temelli dünya düzeni tekrardan diriltme noktasında iradesinin olduğunu gösteriyor ama Biden'ın da Daha az ideolojik, daha çok stratejik bakması gerekiyor dünyaya. Çok ideolojik baktığı zamanlarda dünyaya ve özellikle Türkiye ile Türk-Amerikan ilişkileri kötü seyretti. Ama real politik ve jeopolitik gözlüğünü taktıkça Biden, şu anda o gözlükle sanki okuyor Türkiye'yi. Rusya bağlamında, Gazze bağlamında.
Buna mecbur kaldı biraz gelişmeler sonrasında sanki, değil mi?
Bakın Türk-Amerikan ilişkilerinde bir iyileşme var. Aynen öyle. E, bilmiyorum vaktimiz var mı yoksa ben susayım mı?
Çok az aslında birer dakika vereceğim diğer konuklarıma da ama o yüzden son cümlelerinizi alayım.
Tamam, özür, özür dilerim. O zaman şöyle kapatayım. Çok yakın gelecekte F otuz beş projesine Türkiye'nin dahil olması veya Türkiye'nin bu F otuz beşlere e, istediğinden, arzu ettiğinden çok daha erken bir zaman diliminde çok daha az bir maliyetle kavuşması beni hiç şaşırtmayacaktır. <laughs> Çünkü gidişat bana onu sanki e, gösteriyormuş gibi geliyor.
F otuz beş diyorsunuz.
F otuz beş diyorum. Evet, F otuz beş diyorum.
O zaman bu önemli bir şey. Bunu hemen iki konuğuma da sorayım, öyle noktalayalım. E, F otuz beşleri almamız beni şaşırtmaz dedi Tarık Oğuzlu.
E, tabii F otuz beşe e, dahil olunması, yeniden dahil olunması, bu yönde müzakerelerin olabileceğine ve pozitif gündeme, gündeme odaklanılması gerektiğine dair Amerikalı tarafların da e, şeyleri var, açıklamaları var ama bunun başka bir anlamı da var.
Hı hı.
F otuz beş süreci konuşulacaksa Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımlarının da kaldırılması demek.
Hı.
Bu e, sadece savunma sanayi alanında yeni işbirliklerinin önünü açmaz, Türkiye'nin ekonomik anlamda çok ciddi bir şekilde bence önünü açar.
Doğru.
E, dolayısıyla bu CAATSA yaptırımları e, Amerika Birleşik Devletleri'nin direkt doğrudan yaptırım uyguladığı bir ülke statüsünden çıkmak e, ve bu Amerikan e, bürokrasisiyle birlikte hareket eden Amerikan e, ekonomi kuruluşlarının da Türkiye'ye yönelik bakış açılarını değiştirmeleri e, anlamına gelir ki bu işte not yükselmeleri ve Türkiye'nin daha yatırım yapılabilir bir ülke olarak gösterilmesi, bu da Türkiye'nin e, aslında bir anlamda iki bin dokuz öncesi bir ekonomik seyre girmesi anlamına gelir.
Hı hı. Hemen ardından. Hı hı.
Elbette ki Türkiye açısından da bu önemli. Türkiye'nin dış politikası ve Türkiye'nin ekonomisi arasında ciddi bir bağlantı olduğunu yok sayamayız.
Hı hı. Tabii.
Zaten ekonomi anlamında verilen mesajlar, orta vadeli plana baktığımız zaman da bu ekonomik anlamdaki ilişkilerin bir şekilde dış politikayla direkt bağlantılı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Ben hocamın dediğine katılıyorum. F otuz beş meselesinde ve CAATSA meselesindeki Türkiye'nin bu görüşmede gündeme gelecek meselelerden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Masaya koyacağı meselelerden bir tanesi bu. Ama bir yandan da Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında gerçekten çok fazla dosya var.
Hı hı.
Ukrayna'da bir dosya.
Hı hı.
E, hatırlıyorum mesela hiç e, çok dikkat çok dikkatimi çekmişti.
Tamamlamanı rica edeceğim. Sürenizi aştık.
O kadar geniş bir çerçeveden bahsediyoruz ki bunu en net şekilde e, bir sene önce e, Sayın Kalın'ın o zaman e, Sullivan'la yaptığı bir görüşmede e, kaç konu görüştükleri haberde yer almıştı.
Hı hı.
Sanırım yüz on yedi konu.
Hı hı.
Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nden iki yetkilinin görüştükleri zaman masaya yatırdıkları konu sayısı yüz on yedi olarak açıklanmıştı. Düşünsene, yüz on yedi meseleyi görüşüyorsunuz.
Evet.
Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri bu kadar e, içli dışlı ve derin.
Bu kadar çok boyutlu. Evet, Abdullah Ağar, süremizi çok aştık aslında ama bir cümle, yani F otuz beş katsada adım gelir mi diye hakikaten bir cümle rica edeceğim.
Şimdi e, aslında o kadar geniş güzel bir konu ki e, şöyle söyleyeyim Serap Hanım, vakti çok fazla almadan. Şimdi bizim e, Kaan'la ilgili e, yürüyen bir projemiz var.
Hı hı.
E, Hindistan e, basında yakaladım. E, biraz etekleri tutuşmuş gördüm onları. Diyor ki Pakistan da projeye dahil olacak diyor. Onlar da Türkiye'den Kaan alacaklar diyor. Ve onlar diyor beşinci nesil savaş uçağını Türkiye'den alırlarsa veya burada işbirliği yaparlarsa diyor biz ne yapacağız diyor. Çünkü bizim bizim projemiz diyor hala hükümetten geçmedi diyor. Şimdi Pakistan, e, Azerbaycan, Ukrayna tarafı biliyorsunuz bununla ilgili bir hamlesi var. Şimdi e, yani ben hiçbir zaman e, hani biz Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri gerektiği zaman e, F otuz beş projesini e, kötülemedim. Yani çünkü sonuçta dünyadaki gelişmiş en önemli uçaklardan bir tanesi.
Evet.
Ama şunu söylemeliyim. Yani F otuz beş ile ilgili olan bir işbirliği bizim kesinlikle kendi milli savunma sanayimiz başta Kaan'la ilgili projeleri kesinlikle akamete uğratmaması gerek.
Çok hızlı lütfen. Hı hı. Tabii.
Yani biz kendi uçağımızı mutlaka yapmalıyız. Bu bakın bir ihanet olur. Söylüyorum. Adını da koyuyorum kendimce. Şimdi ve F otuz beş ve diğer işbirlikleri bizim kendi savunma sanayimizi köstekleyecek değil, destekleyecek şekilde işbirliğine gidilmeli. Yani bir silahlı kuvvetlerin içerisinde, hava kuvvetleri içerisinde farklı tedariklerden kaynaklar olabilir mi? Kaan'la birlikte F otuz beş uçabilir mi? Uçabilir. F on altı uçabilir mi? Viper'lar uçabilir mi? Hatta Avrupa Birliği'nin konsorsiyumundan aldığımız e, işte e, Avrupa uçağı uçabilir mi? Bunların hepsi olabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle biz kendi uçağımızı yapmalıyız ve kendi inisiyatifimizi kendimiz üretmeliyiz. Yoksa gerçekten büyük bir tuzağa düşmüş oluruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Abdullah Ağar, Profesör Doktor Tarık Oğuzlu, Özcan Tikit, çok teşekkürler katkınız için.